Bir de şimdi e, kendini kurtarma bir delil getirdi. Ne, kimden delil getirdi? Ayrancı'nın şahidi, şıracı Mehmet Görmez. O da Mehdi meselesinde, Ehl-i Beyt meselesinde değil. Mehdi de yoktur dedi bu şimdi. Mehdi de yoktur dedi. Kur'an'da da yok, hadiste de yok, böyle bir şey de yok. Şia uydurması bilmem ne. Al dedi size dedi, Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in tweet'i dedi. Mehdi Kur'an'da da, temel hadis kitaplarında da yok demiş. Mehmet Görmez. Temel hadis kitaplarında. Şimdi buna göre temel hadis kitabı ne? Tali hadis kitabı ne? Bir de bu çıktı şimdi. Mehmet Görmez'in e, şeyleri çoktur. Bir kelimeyle oraya bir şey sokar. O soktuğuyla beraber Ehl-i Sünnet'in zaruri bir inancını bile inkar eder. Nüzûl-ü Mesih kabul etmez mesela. Halbuki o Buhari'de de var, Müslim'de de var. Temel hadis kaynağı kim sana göre? Buhari, Müslim, Muvatta. Ben üçünde de sana İsa Aleyhisselam'ın nüzulünü buluyorum. Onu kabul ediyor musun peki? İşte onun manası başka da falan. Öyle bir şey yok. Sen zaten mütevatir hadislere inanmıyorsun. Mehdi konusunu niye ele alıyorsun? Bir de onu da delil getirmiş. Neymiş? Hadis kitaplarında diyor, Buhari, Müslim, Muvatta gibi temel hadis kaynaklarında Mehdilik diye başlık yok. Bak laflarına dikkat et. Hadis yok demiyor bak. Mehmet Görmez'i onun için mahkemeye çıksan ondan baş edemezsin ondan. Niye baş edemezsin? Ben başlık yok dedim, hadis yok demedim der. Ama o başlık yok deyince Sâbır Meşhûr da Türkçeyi iyi bilmediğinden herhalde hadis yok anlamış. <laughs> Ama adam nasıl kurtarır kendini? Mehmet Görmez kadar kendisini kur ama ahirette kurtaramaz. Ama imanını tazelerse, tevbe ederse, kırdığı çanakları düzeltirse, tam ehl-i sünnete göre inandım, nüzûl-ü Mesih'e de, Hazreti Mehdi'ye de hepsinin kıyamet alametleri haktır derse, tevbe kapısı açıktır. Ben tevbe kapısı benim, anahtarı benim elimde değil ki ne? Herkesin tevbe kapısı açıktır. Ama başlık yok diyor şimdi bak. Çünkü neden? O da biliyor ki Müslim'in içinde geçen hadiste İsa Aleyhisselam kimin arkasında kalacak? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, benim ehli beytimden birinin arkasında cemaat olacak. Mescid-i Aksa'da diyor. Herhalde orada Mescid-i Aksa'da bizim bu Diyanet'in görevlisi olmayacak o zaman. Şimdi bile yok. Mescid-i Aksa'da Diyanet'in görevlisi şimdi bile yok. E, İsa Aleyhisselam kadrolu Diyanet'e bağlı bir imamın arkasında kılmayacak herhalde. Sizce? E, yani hele ki kıyamete yakın o zamanda kim öle kim kala? Bizden diyor. Minnellezî yusal. Orada imam e, keyfentüm e, İzâ nezele fîkum ibnü Meryem ve imâmukum minkum. Meryem'in oğlu indiği zaman haliniz nasıl olacak? İmamınız da sizden olacak diyor. O, İsa ibn Meryem de onun arkasında kılacak diyor. Sahih Müslim'de o Kudüs'ün Mescid-i Aksa'nın imamı ile ilgili özel kelime geçiyor hadiste. O imam kim işte? E diğer hadis-i şeriflere anlaşılıyor. Sonra diyor e, başlık yoktur diyor. Peşine diyor ki Mehdi ile ilgili bir tek hadis yoktur. Bak kendi lafını peşine kendi başta başlık yok dedi. Şimdi tek bir hadis yok dedi. Halbuki Sahih Müslim'de hadis var. El Mehdiyü demiyor ama imamdan bahsediyor. İsa Aleyhisselam'ın arkasına kılacağı imamdan bahsediyor. Onu bıraktık. Şimdi dikkat et. Tarihi dediğimiz ana Ebu Davud, Tirmizi gibi kaynaklar. Ebu Davud'u, Tirmizi'yi çöpe attı. Üç tane kaynağı, temel kaynağı üç yazdı. Ha, neyi dedi onu? Buhari, Müslim, Muvatta. İmam Malik'in Muvattası. Üç. Ebu Davud bütün ahkam hadisleri Buhari, Müslim'den, Muvatta'dan daha fazla ahkam hadisleri, yani namaz, abdest, ahkam hadislerinin ekserisi Ebu Davud'da geçer. Çünkü Ebu Davud o konuyla ilgilenmiş, o rivayetleri toplamış. O bakımdan yani. Yani öbürlerinde hiç geçmez demiyorum da. Ebu Davud bu kadar mühim bir kaynaktır. Kütüb-i Sitte diyoruz. Altı, ilk altı. Ki Muvatta ilk altıda yok. İlk dokuzda var. Kütüb-i Tis'a diyoruz. Kütüb-i Tis'a dokuz kaynak. Dokuzu da muteber. Daha da var dolu. İbn Ebi Şeybeler, Musannefler, Abdurrazzak, on dokuzu da var, yirmi dokuzu da var. Dolu hadis kaynağı var. Hepsi bunların muteber. Hiç şüphesi yok. Sahih diyorsun. İbn Hibban'ınki sahih. Onun da adı Sahih İbn Hibban. İbn Huzeyme'ninki Sahih İbn Huzeyme. Sen ne konuşuyorsun sahih? Adının sahih olması, kriterlerinin sahih tutmasına bakarsan dünya kadar sahih var. Sen sahihleri Buhari, Müslim'e indiremezsin sadece. Ama şimdi ne diyor? Tarihi dediğimiz. Tarihi ne demek ya? Tarihselcilik diye bir sıkıntı var ya. Resul Hoca rahmet çok uğraşır. Biz de anlamazdık onun ne dediğini. Tarihsel. Şöyle bulduğunu doldurmuş. Tarihten gelen kıssalardan hisseler hani gibi. Tarihi. Ya tarihi ne demek? Ebu Davud'da olanların hepsini Resulullah buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Kalıbımı basarım. Kalıbım kaç ederse. Tirmizi'de olan hepsini Resulullah buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Sen ne konuşuyorsun ya? Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de olana sen nasıl dersin ki Resulullah buyurmamış da tarihsel? Tarihi dediğimiz Ebu Davud, Tirmizi kaynaklarda Mehdi, kıyamet alametleri, hadis literatüründe büzbüratlere ahad haberler diyoruz. Kendi de çok hadisçi ya. Ahad haber. Ahad ne demek? Bir sahabeden gelmiş.
Efendim bir sahabeden gelmiş ama o hadis bir sahabeden gelmiş. Aynı manada bir hadis daha var. Efendim aynı manada. Mesela Mehdi hakkında benim kitabım var. O kitabı inceleyin. Orada e, yüzlerce yani rivayet, belki hepsini almadım ama kaynaklarımda, yani benim kaynak verdiğim Ali el-Müttaki'nin mesela kitabı var. İki cilt sırf Hazreti Mehdi hakkında, büyük muhaddis. Yüzlerce hadis-i şerif var. Sade Mehdi hakkında. Yüzlerce bak, yüzlerce. Belki de binlerce. Ama yüzlerceyi kesin gördüm. Gördüm yani, okudum yani. İki cildi bitirdim, onu hepsini bitirdim. Kitap yazacağım, onları bitirmeden nasıl kitap yazacağım? Her şeyi size nakledemiyorsun kitabın hacmi bakımından ama onları görüyorsun, öyle yazıyorsun. Yüzlerce hadis-i şerif var. Ve sahabeden benim Mehdi kitabıma bakın, orada sonda var. Kaç sahabenin ismini söyledim. Ahad diyor. Ahad tek sahabe. Hazreti Mehdi'nin geleceğine dair olan hadisler bir sahabiden değil. Onlarca var. Ama tam rakamını söyleyeyim şimdi. Benim kitaplardan topladığımda onlarca sahabiden geliyor. Zaten buna ne deniyor hadis literatüründe? Sen bana anlatma. Ben sana anlatırım. Sen beni dinle. Hadis literatüründe onlarca sahabeden gelirse, lafza mütevatir değilse de manası mütevatirdir. Manası mütevatir olduğu zaman da bağlar mı? Bağlar. İtikatta zaruri inanç meselesine girer mi? Girer. Hem de nasıl girmez? İmam Rabbani Hazretleri mektubatında, bütün akaidde, hepsinde bunlar maddelenirken kıyamete yakın olacaklar hakkında. Ha bazısında Mehdi direkt e, Mehdi konusu söylemez ama İsa Aleyhisselam'ın nüzulünü hepsinde söyler. Hepsinde söyler. Mesela Ömer Nesefi'de e, İsa Aleyhisselam'ın nüzulü var diye biliyorum. Bakın hemen Ömer Nesefi'nin metnine. Zuhurul Mehdi var mı mesela? Emali en baş akaid metinlerine. Ve İsa sevfe ye'ti thümme yutvi lideccalin şakiyyin zî habali. İsa Aleyhisselam'ın nüzulü hepsinin metninde geçer. E, Mehdi'nin zuhuru birçoğunda geçer akaid metinlerinde. Ama lazım değil ki e, özel madde madde. Çünkü kısa metinler. Üç sayfa metin. Bütün akaidi üç sayfada yazmış Ömer Nesefi yani. Ama ne diyor? Külli kaide şudur. Size ben balık tutmayı öğreteyim. Balık versem yani bir iki meseleyi özel anlatırım. Ama balık tutmayı öğreteyim. Ve küllü mâ ehberan nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem fî eşrâtis saati hakkun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet alametleri hakkında ne haberler verdiyse, hadis kaynaklarında bu hususta kıyamet kopmadan önce nelerin tahakkuk edeceği zikredildiyse hepsi haktır ve gerçektir diye ehl-i sünnet itikadının metnine koymuş.
E şimdi bütün hadisleri tek tek o da üç sayfalık bir akaid metnine koyamayacağına göre sana ne demiş? Hangi hadis sahih, muteber hadis kaynağında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kıyamet kopmadan şöyle olacak diye bir hadis geldiyse haktır ve gerçektir buyuruyor. Anladın mı? Bak Mehdi hadislerinin mütevatir olduğunu söyleyen alimler. Burada sayfa benim Mehdi ile ilgili, Hazreti Mehdi ile ilgili kitabımın iki yüz yirmi ikinci sayfasında e, okuyabilirsiniz. Burada sayıyor da soruyor. Mütevatir olduğunu. Bunları kim söylüyor? E, ta adını duymadığın ama en eski alim bunlar. İmam Aburi, ondan sonra İmam Kurtubi, İmam Mizzi, ondan sonra Hafız İbni Hacer, Askalani, İmam Sehavi, İmam Suyuti, İbn Hacer Heytemi, Aliül Kari, say da say gidiyor yani. Zaten ilk marka isimleri söylersek zaten ne lazım sana? Yetmez mi İmam-ı Rabbani, Müceddidi Elfisani, Ahmed el Faruk Serendi? Yetmezse sana nereye gidersen git. Zinciri patlamış, freni patlamış arabadan betersin demektir. Ve burada e, buyuruyor ki e, Hazreti Mehdi e, ile ilgili hadis-i şerifler mütevatirdir. E, ondan sonra İmam Kettani en son bütün bunlara fezleke çıkartmış. E, bunları inkar etmek tevatür haddine ulaşmış meşhur naslara karşı büyük bir cüret sayılacağından insanı kafirlikle karşı karşıya bırakabilir. Yani işte Göktaş gibi diyememiş, Stalin gibi kafir olur demek lazım da işte herkes Göktaş gibi konuşamaz tabii. Yani ulema biraz daha ilmi tabirlerle e, bu konuya e, ağırlık veriyor. Kaç sahabeden geldiğini ben sordum size. Burada e, kaç sahabeden geldiğine dair ben yazmıştım. Şu kadar sahabeden diye. O sayfayı da bulursanız. Artık zaten ne olacak? Mübarek muhteremler iki yüz, e, iki yüz otuz dört sayfa. Fihristleri saymayalım. iki yüz otuz üç sayfa. Oradan şey yapabilirsiniz. Okuyun yani. Ama sen diyorsun ki ben zaten iman ediyorum, boş ver. Koca karı itikadı üzereyim. Ondan sonra yani koca karı itikadı üzere olmak da faziletlidir ama biraz da il, ilim sahibi olmak da daha faziletli olabilir yani, değil mi şimdi? Koca karılar garanti kurtuluyor da bu okuyanlar biraz sıkıntıya giriyor tabii yani. <laughs> Okuyanlar çok bozulanlar oluyor, düzülenler oluyor, işte kervan yolda düzülür diye bir de bakarsın yolda giderken sapıtıyor. Ondan sonra ben görüşümü değiştirdim diyen medreselerden de birkaç tane çıktı ama mekteplerden çok sapıtma oranı mekteplerde çok oldu. Ondan sonra al bakalım onu bulalım. Ben sahabe diye böyle tek tek sahabeler yazdım orada diye biliyorum. Ondan sonra.
Efendim zaten Ebu Davud'da şeyde Bab-ı Ma Câfil Mehdi, Tirmizi'de bab açmış. Mehdi hakkında gelen hadislerin babı. Bab açmış. Bir hadis değil, bab açmış. Ee, Ebu Davud'da Kitabul Mehdi diye, yani o baba kitap diyor Ebu Davud. Yani bu konudaki kitap ne demek? Yazılanlar, bab demek. Mehdi hakkındaki kitap, yani bölüm açmış Ebu Davud'da. El Mehdi'yu. Babasının adını söylüyor, kendisinin adını söylüyor. El Mehdi diye kelimenin kendisi geçiyor. Fe El Mehdi'yu min itrati e, bu ne yaptınız bunu? Ha burada. El Mehdi'yu min itrati min vuldi Fatımete. Efendim Ümmü Seleme annemizden. Mehdi benim ehl beytimdendir, Fatıme'nin oğullarındandır diyor. Şimdi bak. Ne oldu şimdi bu hadise göre? Fatıma'dan gelen oğullar Ehl-i Beyt oluyor muymuş? E diyor ki Mehdi itre Ehl-i Beyt demek. İtre ailemden, benim nesebimden, soyumdan geliyor. E nereden geliyor diyor? Min vüldi Fatıma'te. Fatıma'nın çocuklarından geliyor. Yani Hazreti Hasan Efendimizin torunlarından. E, kuvvetli rivayetlere göre. Bak burada baba etmişim. Hazreti Mehdi hakkında hadis rivayet eden sahabenin isimleri. Burada tek tek saymışım. Sayfa iki yüz bir, iki yüz ikiye kadar otuz bir tane sahabe ismi saymışım. Ebu Said el-Hudri, Abdullah bin Mesud, Ali bin Talib, Ebi Talib, Ümmü Seleme radıyallahu anh'a, Sevban radıyallahu anh, Abdullah bin Haris, Ebu Hureyre, Enes ibn Malik, Cabir ibn Abdullah, Osman ibn Affan, Huzeyfe ibn Yaman, ondan sonra sizin tanıdıklarınızdan Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu teala anhül bari, Abdullah ibn Abbas, Ümmü Habibe annemiz, Ebu Umame el-Bahili, Abdullah ibn Amr ibn As, Ammar ibn Yasir, Abbas ibn Abdülmuttalip, Resulullah amcası da var. Temim-i Dari, Ayşe radıyallahu anh'a, Abdurrahman ibn Avf, Abdullah ibn Ömer, kim kaldı? Talha ibn Ubeydillah, ondan sonra İmran ibn Husayn, Avf ibn Malik. Hemen hemen yani en meşhur sahabe, hele ki Abdullah'lar meşhur, İbn Mesud, İbn Abbas, İbn Ömer, İbn Amr, hepsi var. Bu kadar sahabeden gelen şey mütevatir olmayacak da nasıl olacak yani? Ahbar-ı ahad diyormuş. Görmeze bak. Yani tek kişiden gelmiş. Ne teki ya? Bu kadar hadislerin kaynaklarını yazdık burada. Onun için inanç konusunda diyor e, efendim e, inançlarımız üzerine bina e, edemeyeceğimiz bilgiler manasına. Bu kadar hadis olan bir şeye inanman gerekmiyor diyor ya. Görmez bunu söylüyor. Ben hassas bir noktada olduğum için böyle özgür bir akademisyen gibi konuşamam diyor. Yani şu Diyanet İşleri Başkanı iken konuşuyor bunu. Yani diyor ki Diyanet İşleri Başkanı olmasam daha neler konuşacağım.
Anladın mı ne demek? Özgür akademisyen değilim diyor. Yani Mustafa Öztürk gibi olsam diyor, İslamoğlu gibi, ben de o kafadayım diyor esasen. Ama özgür konuşamıyorum diyor. Ulan özgür konuşamadığım buysa, Allah, özgür konuştuğundan Allah muhafaza eylesin. Ben size ne dedim? Sizden Mehmet Görmez'i anlamadan hiçbir şey anlayamazsınız. En büyük tehlikeli o dedim ya. Onun için tehlike büyüktür. Ee, bundan dolayı ee, şimdi bak, onu da söylüyor bak. Hadis rivayetleri içerisinde Mehdi'yle ilgili rivayetler var diyor bak. Vardan sonra da ne diyor bak. Bunların bazıları sahih olarak ifade edilir. Bak. Bazıları da hadisin neymiş diyor? Sahih diyor bak, kendi söylüyor. Yok sen sahihte dur şimdi, e, aşağı inme. Sahih demek ne demek biliyor musun? Hadisçiyim diyor. Sahih şu demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada yanımızda olsaydı, burada konuşsaydı, ben burada dinleseydim neyse o kadar kesin. Resulullah buyurmuş o zaman sahih şeyini, efendim sen kendin söylüyorsun ki sahih de var. Peki sahih varsa, sahih varsa ama diyor ehl-i sünnete göre sahih de olsa inanç konusu olmaz diyor. Bir de ehl-i sünnete göre. Ha, adam ehl-i sünnetin adını şeye çıkaracak. Ehl-i sünnete göre sahih hadislere inanmak gerekmiyor çıkaracak ha. Bu nasıl bir şeydir böyle, ehl-i sünnet mi var ya? Hangi ehl-i sünnet sahih hadislere inanmayan var? La havle ve la kuvvete illa billah. Onun için elimizde Kur'an var diyor. Bir harfi bile değişmemiş diyor. Onun için e, yani Kur'an'da yok diyor. Ha, mealcilere gidiyor bu iş. Hadis inkarcısı olduğunu kendi açıkça söylüyor. Zaten o kademe kademe gidiyor. Mehdi Buhari Müslim'de yok diyor. Bu sefer ben diyorum Nüzul-i Mesih'e inanıyor musun? Yok. O Buhari Müslim'de var diyorum. O zaman Kur'an'da yok diyor. Ee, işte bak. O zaman ne diyor? Kur'an'da yok diyor. E Kur'an'da diyorum Yecüc Mecüc var. Bunların durumu nedir? Nerede bunlar şu anda? Dünya neresindeler? Ne zaman çıkacaklar kıyamete yakın? Neler olacak? Bunlar sembolik olabilir. Başlıyorlar. Değil mi? Mesela Uzeyr Aleyhisselam'ın e, hatta e, işte öldükten sonra yüz sene kalıp diriltilmesi, Musa Aleyhisselam'ın e, efendim denizi yarması gibi şeylere, yani Görmez'in ifadelerini incelemedim ama işte İslamoğlu zihniyeti, reformist zihniyet ne diyor? Temsili. Temsili ne demek? Kur'an'da da olsa aklı almıyorsa sembolik diyor bu. Olmuş olması, yaşanması gerekmez diyor. E bunu Allah Teala bizi kandırdı demek oluyor yani. Allah Teala buyuruyor ki vur dedik asanı vurdu diyor, yollar açıldı diyor. Kur'an bize böyle anlatıyor. Kendi de meali öyle yazıyor. Sonuna dipnot. Bunlar temsilidir. Ya sen o zaman ne meal yaptın ki ya? Git roman yaz. Onun için Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Bu Sâbır Meşhûr tehlikesi çok büyük. Bunu dinleyenleri de uyaralım.
E, doğru söyleyeyim derken başladı karıştırmalara. Buraya e, Allah muhafaza iman tehlikesi olabilir. E, millet inanırsa Mehdi yok falan hadisleri inkar etmiş olur. Allah muhafaza. Bundan bir de bir de burada bir uyarı daha yapmış oluyoruz bu vasıta ile.